Merhaba arkadaşlar, Dizi Gündemi kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir emanet videosuyla yeniden sizlerleyiz. Sizler için Emanet dizisinin başrol oyuncuları olan Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan'dan gelen kareleri sunmaktayız arkadaşlar. Arkadaşlar, Sıla Türkoğlu'nun yeni bir fotoğrafı geldi arkadaşlar. Eski görüntüleri izleyenlerin beğenisini topladı. Şimdi fotoğrafları buyurun sizler de izleyin. Annesiyle birlikte paylaşılan bu fotoğraflar izleyiciler tarafından merak doğurdu. Siz de arkadaşlar fotoğrafı beğenirsiniz, yorumlarda fikirlerinizi bildirmeyi unutmayın. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın. Sizlere iyi seyirler. Bir sonraki yeni videomuzda görüşmek üzere.